Pınar! Cemile! Neredesiniz kız?
Abla yukarıdayız, camları siliyoruz.
İyi işinize bakın, ben mutfaktayım. Yok anam, bu böyle olmayacak.
Sultan abla.
Hadi kızım Sultan, haydi. Korkunun ecele faydası yok. D N A sonucu geldi.
Ciddi misin? Ne çıktı peki? Allah aşkına iyi bir şey söyle.
Çocuk Yusuf'un değilmiş.
Of! Sen bana raporu ver. Benim liseden fotokopici dükkanı olan bir arkadaşım var. Giderim sorarım. Becerebilirse değiştirmeyi raporu halleder getiririm ben. Bana kalsa hiç gerek yok ama senin için rahat etsin.
Ne demek bu?
Ne ne demek teyze? Yusuf bana gönlünü kaptırdı diyorum. Böyle ufak tefek oyunlara gerek yok artık. Adam bana atını hediye etti.
Kızım, at dediğin nedir ki Yusuf Hancıoğlu için? Ne kızlara ne hediyeler verdi o, sen biliyor musun? Söylediğin şey riskli ama el mecbur yapacağız. Sen gittin konaktan. Toprak da gitmesin.
O nedenmiş? Bana bir faydası mı var burada?
Ha söze söz, koza koz değil mi Havva Hanım?
Biz senden bu işte beraber değil miydik? Ha? Hani benim sözümü dinleyecektin? Ama yok. Yusuf'tan iki oyun açtın ya, sarayın hasekisi oldum.
Ya ne alakası var teyze ya?
Aptal olma kız. Aptal olma. Bu işler o kadar kolay değil. Diyelim ki Yusuf'un işi gücü başından aştı, görüşemediniz. Burası garanti yer. Kardeşim hastalandı der, gelir kalırsın. Fark ettirmeden de iki salınırsın, olur biter.
İyi tamam, ver hadi raporu.
Hallet şu işi. Çocuğu Yusuf'un zannetsinler, sahiplensinler. Toprak da gözümün önünde olsun.
İyi tamam, anladık, İyi.
Asisin asi. Sanki bir düşündüğüm sensin.
İşin gücün rast gelsin Sultan Hanım. Al bakalım.
Kız öyle bayrak gibi sallaya sallaya gelinir mi? İnsan bir çantasına kor saklar.
Sen niye heyecan yapıyorsun ki? Kimse yok işte.
Olsun. Yerin kulağı var. Hallettin mi? Kız doğru söyle. Tamam mı şimdi? Oğlan Yusuf'tan mı yazıyor?
Aynen öyle yazıyor.
Havva.
Ha.
Ardımızda bıraktığımız leşler bir bir kokuşmaya başladı. Yakalanmadan şu işi bir halletsek.
Ben de o yüzden arkamda leş bırakmadım ya zaten. Tek başıma hallettim.
Nasıl becerdin?
Arkadaşa gittim. Bizim komşunun oğlunun karnesini değiştireceğim dedim. O da bana nasıl yapılacağını gösterdi. Ben de taradım raporu. Ondan sonra da yeniden bastım.
Kız kağıdı niye daradın ya aşındıysa?
<laughs> Ay teyze, hem anlamıyorsun hem soruyorsun ya. Ben hallettim diyorum, sen bana biraz güvensene.
Aslı gibi oldu değil mi? Kimse sahte olduğunu anlamayacak.
Ömrümü yedin teyze. Hallettim diyorum ya. Hem bu evde daha önce kim gördü böyle bir rapor?
Kimse.
Ee, nereden anlayacaklar sahte olduğunu?
Kız senin zehir gibi aklın. Şu iş bitiriciliğin kimsede yok.
Yok tabii. Hadi ben toprağın yanına gidiyorum. Ondan sonra da kimseye görünmeden gideceğim.
Beyim, bu sana gelmiş.
Ne ki bu?
Test sonucu.
Ay. Ay fena oldu.
Hanımım, tansiyonun çıkacak hanımım.
Dur bir dakika hanım, dur öyle telaşlanma. Bakalım görelim hele neymiş önce.
Oğlum açsana şunu. Aç şunu, merak ediyorum.
Rüzgar. Hancıoğlu. Çocuk bendenmiş.
Allah'ım sana çok şükür. Ay Yılmaz Bey, düşünsene bizim torunumuz bu çocuk. Bizim torunumuz.
Gözün aydın abi, dede oldun.
Sağ ol, sağ ol.
Canım, canım benim. Ne kadar sevindim Yusuf. Ne kadar sevindim. Tabii <laughs> benim has gelinimden olsaydı daha iyi olacaktı ama olsun. Benim ilk torunumu.
Öyle bir yol tutmuşum ki sorma. İnandım ki sevince vardır dünya.
Sen az bekle baldız. Ben oğlanı yollayayım dışarı.
Hoş geldin teyze.
Kolay gelsin Havva Hanım.
Buyur otur.
Ee, var mı bir gelişme?
Ayrıldığımızdan beri aramadı daha.
Telefon kulağına yapışık yaşıyor ama aramadı ha. Yemekte verdim sonuçları.
Ee, ne dedi?
Oğlan benden dedi. Başka da bir laf etmedi. Ama yüzü nasıl karardı göreceksin. Ee, kolay değil. Baba olduğunu anladı ilk defa.
Ay. Ee, artık aile olmasının zamanı geldi demek.
Vay vay vay. Sen baya baya havaya girmişsin.
Bana aşık oldu diyorum teyze, anlamıyor musun sen? Kalk yürü odama gidelim, bak bana verdiği şarkıyı dinleteyim sana.
Niyeymiş şarkı?
Diyor ki, sevince diyor durma koş ardından.
Kız ardından koş derken uçkuruma gel demesin.
Yok artık teyze. Aşık oldu bana diyorum, gözünden anlarım ben.
Cüneyt'i anladığın gibi mi?